Estimated time on the diyor ama orada
Orada yine var mı burger, var mı?
Mutluyuz. Yeni bir göreve kabul, kabul edildik. Görev başlangıcı. İnşallah başarıyla tüm ekip olarak görevi tamamlayıp Umre operasyonu uçuşları bitirip Türkiye'ye.
Ne kadar sürecek bu?
Ee, bu Umre operasyonu süre olarak tüm yaz boyunca devam edecek.
Süresi var mı?
Suudi Arabistan Hava Yolları ile yapılan anlaşma gereği üç tane üç yüz altı yüz uçağı orada görev gerçekleştirecek ve e, başarılı Türkiye uçuşları yapıp tekrar evimize
Evet.
Geri döneceğiz.
geri döneceğiz.
Siz daha önce görev yaptınız mı orada? Hac operasyonlara.
Evet, ben yaptım. Eğitim kontrol hostesiyim ben. Hac operasyonunda iki buçuk ay uçtum, görev yaptım. Şimdi de Umre operasyonuna tekrar görev alıyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Sizden efendim kısa bir şey alalım.
Biz mutluyuz orada görev almaktan.
Evet.
Umre'ye gidecek yolcularımızı sağ salim taşıyıp görevimizi yerine getirip geri dönmek istiyoruz.
Zübeyde Hanım orada geldi. Herkes geldi.
Evet.
Bu dördüncü gidişim. İnşallah her şey güzel olacak.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Kimden izin aldım demiştim. Kimden izin almış beyefendi? Normal.
Kısa bir şey alabilir miyiz acaba? Tamam.
Ümit'ciğim.
Evet. Siz daha önce de gittiniz galiba, görev yaptınız.
Hac operasyonu için tekrar gittim.
Dolayısıyla çalışma şartlarını biliyorsunuz. Yabancısı değiliz, ortamın özellikle. Nerelerde uçacaksınız mesela şimdi?
Ee, bildiğim kadarıyla Türkiye uçuşlarını yapacağız.
Evet. Tamam. Kolay gelsin.
Hac operasyonundan sonra Umre operasyonu için Suudi Arabistan'a gidiyorsunuz.
Sağ olun. Teşekkürler. Evet.
Bir kısaca bilgi verebilir misiniz acaba?
Şimdi hacı bitirdik. E, Mart'ın dokuzundan itibaren bir dahaki haca kadar üç uçak üç yüz altı yüz olarak orada görev yapacağız.
Evet. Evet.
E, tabii devamında da haca kalacağız. Yaklaşık üç tane üç yüz altı yüzle e, yaz boyu, yıl boyu oradayız.
Oradasınız. Daha sonra bitiminde de e, hac operasyonu yaklaşıyor zaten.
Haca devam edeceğiz tabii.
Anladım.
Önümüzdeki senenin hacına devam edeceğiz.
Oldu. Kolay gelsin. Çok teşekkürler.
Sağ olun, iyi günler.
Sağ olun.